Alya çık.
Bak güvenliği çağırırım.
Ambulans çağır.
Ya, sen medeniyetten nasibini almamış bir canavarsın.
Bunu senden başka kimse yapamaz. Bize anlat ona Nare. Kendini anlat.
Uzak Şehir dizisi yarın akşam 17 bölümü ile ekranlara gelecektir. Dizinin yeni bölümünde Cihan, Alya'nın hareketlerine rağmen onu bırakmayacak ve davayı kazanmak için hakimi, sevdiğine ikna edecek. Alya Cihan'dan çok etkilenecek ve evliliği bitirmekten vazgeçecek ancak Sadakat Alya'ya daha çok sinirlenecek ve onun üzerine gitmeye başlayacak. Şahin Nare'den yardım isteyecek. Zerrin, Demir ile evlenmekten son anda vazgeçecek ama Şahin'i kurtarmayı başaracak. Videomuz bu kadardı, hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, ayrıca görüşlerinizi de belirtin.